Denizli horozu. Desem ki böyle bir horozun fiyatı ne kadardır? Yani tabii ki hiç kimse artık mekan uygun olmadığı için bir yerlerde artık horoz tavuk besleyemiyor da bir tahmin edin, oturduğunuz yerden bir kendi aranızda konuşun. Bakın ben size söyleyeyim, neredeyse büyük baş hayvan fiyatına yakın 1500 liraya kadar alıcı buluyor. Fiyatı bu kadar yükseltense ne biliyor musunuz? Denizli horozunun 45 saniyeyi bulan uzun ötüş süresi.
Denizli horozu ayrı bir hastalık. Diğer hayvanlara benzemiyor.
Sürmeli gözleri, parlak tüyleri ve alımlı görüntüsüyle Denizli'nin simgesi. Denizli horozunun asıl ünü ise 45 saniyeyi bulan uzun ötüş süresinden geliyor.
Denizli horozunun fiyatı 150 liradan başlıyor. Ötüş süresinin uzunluğuna göre de fiyatı artıyor. 30 saniyeden fazla öten bir horozun fiyatı ise cep yakıyor.
30-35-40 saniye bulduğu zaman 1500 liraya kadar gidiyor.
Şu an ötmeye başladı. Kaç saniye ötüyor?
Bu 18 saniye ötüyor.
Ne kadar fiyatı?
Ya şimdi onu damızlığım benim, o satmıyoruz ama bir 7-800 lira eder.
Meraklısı için horozlarının değeri parayla ölçülmüyor.
Bizim başkanım vardı geçen sene 40 saniye yaklaşıyordu. 2000 lira verdiler, vermedi.
Büyükbaş hayvan kadar değerli horozların bakımı da özen gerektiriyor.
Yeşil yonca damızlık büyükbaş hayvanlara verilir ama horozlar için de çok kaliteli bir besin kaynağıdır. Hem hayvanı besler hem ötüş tarzında değiştirir. Boğazları açsın diye zeytinyağı veririz.
Denizli horozunu yetiştirenlerin sayısı azalsa da horoz severler ırkı korumaya kararlı.